Bu videomuzda membran filtrenin değişim zamanı gelmiş mi gelmemiş mi T D S'ine bakaraktan nasıl anlayacağız ve membranın, e, T D S durumunu test etmek için nereden ölçüm yapmalıyız, bunu göstereceğim. Genelde, e, beş filtreli arıtma cihazı kullanıyorum. Membran, membrandan sonra post karbon, bazılarında da alkali veya mineral filtresi vardır şu şekilde. Siz musluktan çıkan şu suyu içersiniz. Musluktan ölçtüğünüz T D S size membran durumu için yanıltabilir. Örneğin hem post karbon yani tatlandırıcı karbon hem de alkali filtre olan bir suyun pH pardon, e, T D S durumunu ölçelim. Bakın şu anda bu on yedi gösteriyor misal örneğin. Bu bazen daha yüksek de gösterebilir. Yani buna bakaraktan filtre değişmeli derseniz yanılırsınız. Bir de bunun, e, şuradan sökelim. Bakın buradan sadece karbon filtreden geçmiş halini ölçelim. Notlarımızı da yazalım. pH'lı on yedi çıktı. Karbonlu da not alalım. Bakın bunu da ölçüyorum. Bakın burada da karbon filtresinden geçmiş hali de yedi P P M verdi misal. Tam net sonucu almak için membranın çıkışından su almamız gerekiyor. Membranın çıkışı neresi? Şu çekfah çıkışı genelde membranın arıttığı saf su. Hiçbir filtreye geçmeden ki yerden su almamız gerekiyor. Bu bendeki, e, çek var bu şekilde. Bazılarında çek var şöyle dirsek gibi olabilir. E, yani hani bilginiz olsun diye diyorum. Bu bazen buradadır misal şu şekilde. Bu yoktur da burada dirsektedir çek var. Membranın temiz su çıkışından buradan çek valfinin bu şekildeyse buradan veya da şuradan söküyorsunuz. Mesela buradan söküyorum örneğin. Bir de buradan numune su alalım, ölçelim. Net membran durumunu öğrenmek için çek valfin çıkışından, membranın temiz su çıkışından suyu alıp ölçmemiz gerekiyor. Bakın buradan aldığım değer de dört P P M gösterdi gördüğünüz gibi. Bu membranın gerçek değerini veriyor. Ama buradan su almak için, e, biraz su akıtmamız gerekiyor. Örneğin ben bu şu anda cihaz çalıştığı için bu değerleri verdi. Cihaz çalışmadan ki aldığınız zaman bu değerleri vermeyebilir. Ben burada mesela şebeke suyunu kapatıyorum. Bakın şebeke suyunu kapattım. Membrandan numune su alacaksanız yapmanız gereken ne? Sizin normal evlerdeki kullanılan cihazlarda misal tank var. Tankınızın vanasını kapatın. Tank vanasını kapattıktan sonra Arıtmanın çeşmesini açın. Buradan ince ince su akacaktır. Ondan sonra buradaki çıkış yeri söküyorsunuz. Söktükten sonra belli bir miktar su akıttıktan sonra ölçüm suyu almanız gerekiyor. Örneğin ben ilk akan suyu alırsam ne çıkıyor değer ona bakalım. Bazen T D S sürünmesi oluyor. İlk aldığım su yüksek çıkabilir. Bakın ben çek valfin çıkından, çıkışından su alıyorum. Şöyle bir ölçüm yaptığım zaman şu anda hala dört. Cihaz T D S sürünmesi şu anda yapmadı. Bu bazen çok yüksek değerler verebilir. Buradan iki su bardağı su akıttıktan sonra bakın iki su bardağı su akıttıktan sonraki suyunuzu ölçüm yapın. Böyle iki su bardağı suyu akıtın. Aslında bir, örneğin bir bardak aldım. Mesela ikinci bardağı da aldım. Üçüncü bardağı ölçmeye başladım. Üçüncü bardak size net değerleri verecektir. Şu şekilde ölçelim. Bakın bunda hala dört gösteriyor. Membran devamlı devrede olduğu için şu anda ben değerleri düşük alıyorum. Ama beklemede konumunda olsaydı buradan ilk çıkan suyun değeri yüksek olacaktı. Şimdi bir de bunu e, hangi değerde değiştirmemiz gerekiyor? Bunu hesaplamamız, hesaplama yapmamız gerekiyor. Yani her ildeki şebeke suyunun, daha doğrusu membranın giriş suyuna göre bu değer değişir. Örneğin şuradan şebeke suyu şu, şu görmüş olduğunuz. Buradan şebeke suyunu açıyorum. Bakın. Şebeke suyunun P P M değerini ölçeceğim. Şebeke suyumuz yüz yetmiş dört gösteriyor. Bakın. yüz yetmiş sekiz. Bunu da ben not alayım. yüz yetmiş sekiz şebeke. Şebeke yüz yetmiş sekiz. Video en sonunda hesaplama yapacağız nasıl olacağını. Bir de bu e, ön filtreler kullanılır. Mesela sediment, karbon gibi filtreler de membran girişine T D S yükseltebilir. Mesela şebekeden bir iki üç nolu filtrenize girdi. Sonra membrana geldi. Bakın şurada membranın giriş tarafı misal. Bir de buradaki değeri karşılaştıralım. Ön filtreler bir T D S yükseltmesi yapıyor mu? Filtreleriniz kirli ise yapabilir. Bakın buradan ölçtüğüm zaman biraz daha yüksek değer diyecektim ama hemen hemen aynı değeri verdi. yüz yetmiş sekiz. İlk başta yüz seksen falan vermişti. Bu da değeri etkileyebilir. Bu çok hassas hesaplamalar için hani membran girişinden su alabilirsiniz. Bunun için çok önemli değil. Şebeke suyundan direkt alıp ölçerseniz karşılaştırma yapabilirsiniz.
Şebeke suyunuz yüz yetmiş sekiz çıktı bizim misal. Siz kendi şebeke suyunuza göre yapacaksınız. Membran çıkışımız kaçtı? dört. yüz yetmiş sekizden dördü çıkartıyoruz. Yani membran çıkış değeri. yüz yetmiş dört elde ediyoruz. Bu yüz yetmiş dördü de şebeke suyuna bölersek, yani yüz yetmiş sekize, bu yaklaşık olarak yüzde doksan sekiz gibi bir sonuç çıkar. Yani sıfır virgül doksan yedi nokta yedi yedi gider mesela. sıfır nokta doksan sekiz diyelim buna. Çarpı yüz dediğimiz zaman doksan sekiz. yüzde doksan sekiz demek. Membran filtremiz yüzde doksan sekiz verimle çalışıyor anlamı çıkıyor burada. Bu oran yüzde doksan ve altında olursa membran filtreyi değiştirmeniz gerekiyor. Yani membran filtrenin tam net bir T D S değişim değeri yoktur. Her şebeke suyuna göre bu değer değişir. Ona göre hesaplama yapıyorsunuz. yüzde doksan ve altında bir verim alıyorsanız membran filtrenizi değiştirmeniz gerekiyor.